Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kıyır kıyır ağızda dağılan, uzun süre bayatlamayan çörek otlu tuzlu kurabiyeler yapıyorum. Çay saatlerinize lezzet katacak bu kurabiyeler için hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tarifime yoğurma kabına 125 gram tereyağı alarak başlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde 2 tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdıktan sonra yumurtayı da yoğurma kabıma alıyorum. 2 çorba kaşığı toz şeker ve 1 çorba kaşığı sirke ekliyorum. 2 çorba kaşığı çörek otu ve yeterince tuzu da ilave ettikten sonra öncelikle yoğurma kabındaki tüm malzemelerin karışmasını sağlıyorum. Tarifimde oda ısısında yumuşamış tereyağı kullanıyorum. Sizler isterseniz tereyağı yerine margarin de tercih edebilirsiniz. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra azar azar un ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Hamurun kıvamını güzel ayarlayabilmek için sizlerin de unu azar azar ilave etmenizi tavsiye ederim. Bu kurabiyeler için yumuşak, ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında bir hamura ihtiyacımız var. Kurabiye hamuru mayalı hamurlardaki gibi çok fazla yoğrulmaz. Elimizin ısısı ile hamurun kıvamı bozulabilir. Hamurum istediğim kıvama geldi. Hazır olan hamurumu tezgah üzerine alıyorum. Oklava veya merdane ile her tarafı eşit kalınlıkta olacak şekilde yarım santim kalınlıkta açıyorum. Kırılgan bir hamur olmadığı için yağlı kağıt arasında açmayı tercih etmedim. Sizler isterseniz daha kolayınıza gelecekse yağlı kağıt arasında da açabilirsiniz. Açtığım hamurumdan kurabiye kalıbıyla yuvarlaklar çıkartıyorum. Bu kurabiyelere şekil verirken istediğiniz kalıbı kullanabilir, isterseniz de bardakla şekil verebilirsiniz. Ya da hiç kalıp kullanmadan sadece yuvarlayarak da hazırlayabilirsiniz. Şekil verdiğim hamurları yağlı kağıt serili tepsiye alıyorum. Kalan hamurları tekrar toparlayıp açarak kurabiye kalıbıyla şekil vermeye devam ediyorum. Az malzeme ile kolayca hazırlanan bu kurabiyeler çok da lezzetli oluyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlarla tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bu ölçülerdeki hamurdan bir tepsi dolusu kurabiye çıktı. Ayırmış olduğum yumurta sarısına 1-2 damla sıvı yağ ilave edip çırparak kurabiyelerin üzerine sürüyorum.
Üzerlerine çatalla çizikler atıyorum. İsterseniz çizikleri atmadan bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Bu arada fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Hazır olan kurabiyelerimi fırına göndererek altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Pişen kurabiyeleri fırından alıp soğuduktan sonra çayın, kahvenin yanında sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Az malzemeli, çok pratik bir şekilde hazırladığımız bu kurabiyeleri mutfağınızdan eksik etmemenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerimin görüntüleriyle sizleri baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır muhteşem bir kurabiye oldu. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.